Cümleden selamünaleyküm kardeşler. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuz kanal tanıtımı üzerine e, kurulu. E, ekleyeceğim videosunu. Kanalın ismi SEKOCANLA HOBİM. Kendisi çok iyi bir arkadaş. E, hobiyi gerçekten seven bir kardeşimiz. Daha önceden e, benim videolarıma yorumlarını yazmış ve e, muhabbet etmişliğimiz var. O yüzden kendisini çok seviyorum. E, benim takipçilerimin de gerçekten arkadaşın ta- takip etmesini istiyorum. Bir şeyler katabiliriz, hobimizde bir şeyler güzelleşebilir. O yüzden e, bu videoyu ekledim ve paylaşayım dedim. E, açıklamaya linkini yazacağım. E, videoya da linkini atacağım. E, her şey inşallah gönlünüzce olur. E, sizleri çok seviyorum. Hobiniz bol, gönlünüz daim olsun. E, hayallerinize ulaşabilin inşallah. E, balıklarımız çoğaldı. E, o arkadaşımız da balık bakıyor. Hobisini böyle güzelleştiriyor. Ve merak edenler e, şimdi geçelim onun e, videosuna. Haydi bakalım.
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, Polonya'dan herkese selamlar, saygılar öncelikle. İsmim Serkan. Ee, iki senedir iki senedir Polonya'da ikamet ediyorum işim gereği. Ee, buradan İstanbul Avcılar'da Akvaryum Balıkları ve Evcil Hayvanlar kanalı Murat abiye selamlarımı ve teşekkürlerimi gönderiyorum. Kendisinden rica ettim. Ee, kanal tanıtımı yapacak. Kanal tanıtımı yapacak. Rica ettim. Kendisi de sağ olsun kırmadı bizi. Kırmadı bizi. Arkadaşlar e, aşağı yukarı iki senedir Polonya'da olduğumu söyledim. Ama yıllardır amatör şekilde balık besledim. Yani herhangi bir bilgim, çok bir bilgim yok ama yıllardır amatör şekilde balık besledim. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, havuzum var. Yani evde havuz olur mu? Oldu arkadaşlar. Ben yaptım. Neden diyeceksiniz? Yalnız yaşıyorum. Yaşadığım daire de bayağı büyük. Havuzun olduğu odada yani depo gibi kullanıyoruz. Evde de tek yaşıyorum. Ee, dilerseniz, dilerseniz beslediğim canlıları size tanıtmak isterim. Havuzun içinde şu an elma salyangozları var arkadaşlar. Ee, Helena salyangozları var. Yalnız onları ayrı bir şişede tuttum arkadaşlar. Ee, üremelerini için, üremeleri için ve gözlemlemek için arkadaşlar. E, tül kılıç kuyruklarım var. Lepistes var. Moli balıklarım var arkadaşlar. Ve bayağı bir yavru balığım var.
E, balon moli, balon moli balığım var. Daha da arkadaşlar buraya canlılar ekleyeceğim. E, bu ışık arkadaşlar biraz derme çatma oldu. Derme çatma oldu ama iler, ileriki zamanlarda fırsat buldukça daha da güzel olacak. Dilerseniz e, diğer canlılarımı göstereceğim size şimdi arkadaşlar. Diğer odaya geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, e, salona geldik. Burası benim salonum. Burada arkadaşlar e, melek balıklarım var. Melek balıklarını yeni aldım arkadaşlar. üç dört gün oldu alalı. E, vatoz, vatoz balıklarım var arkadaşlar. Şimdilik e, iki erkek bir dişi var. Yalnız dişi arttıracağım arkadaşlar. Arayışlardayım. Bir iki tane daha dişi alacağım. E, şu an erkek vatoz. Allah'ın izniyle yavrular da çıkarsa erkek vatoz e, yumurta var içeride. Yumurtaları yerliyor. Dün yumurta bıraktı dişimiz. Bunlar da melek balıklarımız arkadaşlar. E, çok özür diliyorum. Bugün dip çekimi yapmam gerekiyordu. İşten yeni geldim, yapamadım ama yapacağım. Burada arkadaşlar kribensizlerimiz var. Bir çift kribensizim var. Buraya mos bitkisi attım. Ee, biraz biraz çoğalmasını bekleyeceğim. Ondan sonra havuza, ondan sonra onu bir paslanmaz çelik tele dolayıp havuza bırakacağım arkadaşlar. Havuza da karides atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar burada e, elmas salyangoz yavruları var. Bu da geçici. Bunları da havuza atacağım. Kısa bir süre burada besledikten sonra havuza atacağım bunları da. Çok sayıda var arkadaşlar. Bunları da dip yemleriyle şimdilik besliyorum. Bazen e, salatalık atıyorum içine. iki üç saat bekletiyorum. Kribensizlerimiz de çıkmışken onları da göstereyim arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar şimdilik bir şey yok. Bunları da yeni aldım arkadaşlar. Bir hafta on gün oldu. Arkadaşlar e, iki tane de betam var. İki tane de betam var. Birisi bu. Birisi de bu. Arkadaşlar işim gereği ayda bir İstanbul'a geliyorum. İstanbul'a geliyorum. İstanbul'da da bir abiden, e, Facebook'ta takip ettiğim bir abiden e, Mika Cup arkadaşlar siparişi verdim betalar için. üç adet gelecek. üç adet gelecek. Kesinlikle e, onlar da geldiği zaman videolarını paylaşacağım. Bu şimdilik geçici böldüm bu şekilde. Arkadaşlar balıkları şimdi almamın nedeni burada bazı şeyleri bulmak çok zor arkadaşlar. Ufak bir kasabada yaşıyorum Polonya'da. Ve iş yerlerime bayağı uzak bir yer. Burada bazı şeyleri bulmak çok zor arkadaşlar. O yüzden şimdilik bu şekilde şimdilik bu şekilde besliyorum. Evet arkadaşlar, Şöyle köşemizi de çekelim bu şekilde. E, bu tanka daha yeş-, e, bitkiler gelecek arkadaşlar. Bitki siparişleri vermiştim. Hatta almaya gideceğim. Gelmişler. Bir türlü fırsat bulamadım. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu kadar. Buradan Murat abiye tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalıma destek olursanız, abone olup destek olursanız çok sevinirim. Herkese selamlar, saygılar. Hoşça kalın diyorum.